Sigara zamlarıyla başladığımız, akşamki maç sonuçlarından da hoşnut kalmadığımız, bültenin kötü, futbolun zevksiz olduğu pazartesi bir akşamından merhaba arkadaşlar. Yarın İngiltere'den maçlar tespit ettim. üç tane maçın analizini yapacağım şimdi sizlerle. Bir beş yüz liralık bir nasibimizin olduğunu düşünüyorum. Yarın şu beş yüzü alalım da ufak da olsa bir yüzümüz gülsün arkadaşlar. Artık eskisi gibi sigara da yakamayacağız ama yapacak bir şey yok. İlk mücadelem Rotherham Scunthorpe mücadelesi arkadaşlar. Son beş maçında mağlubiyet yüzü görmeden üç galibiyet iki beraberlikle geçen Championship gazisi Rotherham kupada Scunthorpe'la karşılaşıyor arkadaşlar. Scunthorpe bir lig altta Lig bir ekibi arkadaşlar. Rotherham'ın kupaya önem verdiğini söyleyebilirim. altı sıfırlık Doncaster galibiyetiyle başladılar gruba. Rakip Scunthorpe'da ise arkadaşlar Taft, Davis, Onaris üçlüsü defans hattı. Kendi liginde ligin en kötü savunma hattına sahip, on yedi gol yediler arkadaşlar. Hücumda da üretkenlikleri yok. altı gol üretebildiler. Son sıradalar. Ben akıllarının ve önceliklerinin lig olacağını düşünüyorum. Bu maça da asılacaklarını, Rotherham'a zorluk çıkaracaklarını düşünmüyorum. Bu oran daha da düşecektir yarın gün içerisinde. Arkadaşlar Scunthorpe'un duran toplarda kafa golleriyle ön plana çıkan Michael Smith ve İrlanda milli takımında da top koşturan otuzluk Grigg'i durdurmakta yarın güçlük çekeceğini düşünüyorum. Maç sonu bir olarak Rotherham galibiyeti vereceğim. Rotherham'ın kadro değerinin on milyon euro, Scunthorpe'un da bir milyon euro olduğunu hatırlatayım size. E tabii ki kağıt üzerindeki gibi gerçekleşmiyor olaylar ama az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı maç sonu bir şeklinde rahat bir şekilde gelmesini bekliyorum. İkinci mücadele Milton Keynes Dons, Wycombe Wanderers mücadelesi arkadaşlar. Milton Keynes Dons ligin en renkli, en keyifli futbol oynayan ekiplerinden bir tanesi. Wycombe da hakeza öyle arkadaşlar. Maçlarını izlerken ben zevk alıyorum. Takip ederken zevk alıyorum. Milton Keynes Dons'ta yirmi iki yaşında dokuz numaralı Scott Twine arkadaşlar. on bir maçta altı gol iki asistle Championship ekiplerinin radarına takılmış bir isim. Devre arası transfer yapabilir Championship'e futbolcu. Yine siyahi forvetleri Elisa Bone'un da sprinter özelliği ve tekniğiyle yarın sorunlu Wycombe defansını zorlamasını bekliyorum. Wycombe ise arkadaşlar geriye düştüğü maçlarda dahi oyun tarzından, oyun performansından taviz vermeyen bir yapısı var. Geriye dönüşleri sağlayabiliyorlar. bir sıfırdan iki bir veya bir sıfır öne geçtikleri maçta da bir iki şeklinde geriye düşebiliyorlar. Forvet'te iki yüz kiloluk Adebayor Akinfenwa var arkadaşlar. Ben City'nin maç karşılaşmasında da futbolcuyu gözlemlemiştim, şaşırmıştım. Kocaeli Spor'daki Dino gibi bir benzeri ama daha kilolu ve iş yapabilen bir forvet, ilginçtir. Yine yakından tanıdığımız, bizim yaş grubunu yakından tanıdığı Sam Vokes var arkadaşlar. Daha önce Premier Lig'de de Championship'te top koşturmuş forvet. Wycombe zaten radarımızda bir kulüp. Ben Nesine yorumcusu Onurcan Özyurt'un aksine arkadaşlar ta-, maçın üst biteceğini düşünüyorum. iki buçuk üstü. Karşılıklı gol var da alabilirsiniz bu maça.
Zaten Milton Keynes'in de üç dört bir iki bir sistemi var. Bu sistemden faydalanabilecek Sam Vokes ve Akinfenwa'nın da gol bulabileceğini düşünüyorum ben. İlk yarı golün oranı gayet makul, değerli geldiği için ilk yarı sıfır buçuk üst. Son mücadelemiz arkadaşlar National League'den, Konferans Ligi'nden İngiltere'nin Bromley Weymouth mücadelesi. Bromley'in de kadro değeri Weymouth'a ağır basıyor arkadaşlar. Bu maçın da araştırmasını yaparken bu şekilde incelemiştim. Weymouth kulübünü incelediğimde. İndeks maçımızdır arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Son maçım indeks maçı. Şu şekilde de göstereyim size. Bromley'in iç saha performansı gayet iyi. Weymouth'un da inatçı bir yapısı var arkadaşlar. Her ne kadar deplasmanlarda iyi bir oynamasa da gollü maçlar çıkarıyorlar. Gördüğünüz gibi. Her iki ekibin de Dover'la, kapanan Dover'la, lig sonuncusu Dover'la sıkıntılı bir skoru var. Onun dışında herhangi bir sıkıntılı bir skoru yok arkadaşlar. iki buçuk üstünde bitmesini beklediğim bir mücadele. Kuponum bu şekilde arkadaşlar. Günün değerlendirmesine geçecek olursak sizinle beraber. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Pazartesi suyu diye kupon vermiştim size. Arka gitmeye çok rahat bir şekilde kazandı. İlk golünü verdiğimiz Varnam arkadaşlar. Maçı iyi başlamasına rağmen ilk on dakikada üç şut iki isabet ama golü bulamadılar. Gördüğünüz gibi elli yedide gelen golü altmış yedide cevap geldi. Ben maçı patlamasını bekliyordum arkadaşlar. M S ikiyi yedirmeyeceklerini biliyordum ama ilk gol beklediğim şekilde gerçekleşmedi. Espçak Koyge maçında arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk üst beklediğimiz maçta onca şut çekti iki takım da. Kalenin ağzında oynandı. Nesne'de canlı yayın vardı. İzledim arkadaşlar maçı. İkinci yarıdan bir buçuk üste gitti. İkinci yarı sıfır buçuk üst, ikinci yarı bir buçuk üst oynayamadığımız için gollerde de en çok gol ikinci yarı olmadığı için ilk yarı sıfır buçuk üst bahsimizde bu şekilde sonuçlandı. Küçük meblağlarda oynamanızı söylemiştim arkadaşlar. Yine yarın için de uyarımı yapayım. Tadımlık, çerezlik oynayın arkadaşlar. Adam akıllı bülten çıkana kadar. Ha, biz kaçmıyoruz bültenlerden. Çıkarabildiğimizi çıkarıyoruz. Burada analizin üstünde gerçekleşen olaylar dönüyor. Bunlara da bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Ben mesela bugün Magdeburg Türk Gücü maçından kaçtım. Yüklenme olacağını düşündüğüm için ama ters köşe olduk arkadaşlar. İsveç maçlarını ters köşe yaptılar. Sıfırdan sıfır bitirdiler. Bunları bilmek için de kahin olmak gerekiyor. İçgüdülerimizle hareket ediyoruz. Sizin de böyle önerileriniz varsa şu bilgiyi tespit ettim, şu kadar bahis yapılmış bu maç üzerinde dikkatli olun diye bizi uyarabilirsiniz. Paylaşımcı bir kanalız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine bunun paralelinde hani abone kaygısı taşımayan bir kanalım ben. Burayı e, iddaa gazetesi gibi düşünün arkadaşlar YouTube mecranı. Bizim kardeş kanallarımız var. Bunlardan bir tanesi İddaacının Sesi haricinde İddianı Söyle kanalı arkadaşlar. Burada da Murat abimiz mesela bugün indeks bilgileriyle bu maçları çıkarmıştı. Gayet başarılı bir şekilde geldi. dört yüz elli yedi abonesi var. bin aboneye ulaşmaya çalışıyor. Destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kardeş kanalız. Bilginiz olsun. O da bana yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Her şeyi açık şeffaf arkadaşlar bizim kanalımızda. Ego yok, kibir yok. Dediğim gibi paylaşımcı bir kanalız. Herkese bol şans diliyorum. Yarın beş yüz lira nasibimiz var. O nasibimizi alacağımızı düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.